Merhaba dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dostlar 1299 senaryosu Osmanoğulları ile oynayacağız dostlar. Şimdi hocam serimiz hayırlı uğurlu olsun dostlar dileğiyle. <coughs> Çok pardon. Evet dostlar. Bu serimiz Osmanlıoğulları yani kuruluş dönemi Osmanlı Devleti birinci serimizde dostlar. Onu hemen söyleyeyim dostlar. Güzel like, yorum yaparsınız dostlar. Kısa zamanda hocam serinin devamı gelir dostlar diyoruz. Burada dostlar ben bu MAMİCAN kanalını yeni açtım. Like'larınızı ve yorumlarınızı esirgemezseniz sevinirim dostlar. Şimdi hocam videomuza geçelim. Bu arada dostlar bu Osmanlı'nın dostlar gördüğümüz gibi ilk hali dostlar. Onu hemen bir peşin peşin söylemekte yarar var diyoruz. Yani Osmanlı'nın ilk yılları. Şimdi dostlar amacımız şu. Bizans'tan sakınacağız. Hatta hocam ilişkimiz eksi olmuş. Geliştireceğiz hocam. İlişkileri geliştir. Aynen hocam. Biraz Bizans'a geliştirelim. Eretna'yla da geliştirmekte yarar var. Bir de hocam şu İlhanlı'yla. Bu üçüyle uğraşalım. Bu üçüyle hocam geliştirme yapalım. Fetih yolumuzda şu olacak dostlar. Fetih yolumuzda şu olacak. Öncelikle dostlar Ankara'yı fethetmek bizim için farz. Bizim boynumuza farz. Öncelikle onu diyeyim. Sonra hocam şu Sarı Germiyanoğulları ve Sarıhanoğulları yani kısacası çevre beylikleri saldıracağız. Bizans hocam yani hocam Bizans'ın sonunda hocam durum kötü olursa böyle Sırbistan, 2. Bulgar İmparatorluğu, Macaristan veya Eflak Savaşı girerse hocam biz de o zaman hocam Bizans'ın aha bu Anadolu topraklarına dalarız dostlar. <coughs> Çok pardon. Plan bu yani. Hadi bakalım. Evet. Şöyle hocam bir ordumuzu basalım. Bu kale hocam bizim savunmamızı sağlıyor hocam. Daha az zayiat vermemizi sağlıyor dostlar. Evet, 1330 orduyla girdi. Evet. Evet, tamam, daha fazla sınamayalım hocam işi. Aynen hocam, Ankara'nın fethini de hocam gerçekleştirdik. Şimdi diyeceksiniz bunun yok gelmeyen yok Candaroğulları yok Germiyanoğulları ismi vardı. Bunun ismi niye Ankara diyeceksiniz. Dostlar bu normalde Ahiler ama oyun Ankara diye koymuş, bilmiyorum. Hadi bakalım. Oy bir saniye. Ha tam da alıyordu Klik Ermeni Krallığı. Aynen hocam Türkler bastırdı Karamanoğulları. Oy. Oğlum lafımı duydu herhalde. Lan oğlum sen neyine ya? Oo bak Bizans alır diye düşünüyorum ya. Bir teklif edeceğim de muhtemelen %100 reddedecek. Aynen hocam reddetti. Bizans alır. Ha bu Bizans'la ilişkimizi de geliştirdi. İkimiz aynı savaştayız. Yok hocam çok geliştirmemiş ya. Bu ne oğlum? 4 eksilmiş sadece. Bitti hocam bu iş. Tabii de kabul eder oğlum. Aynen Sırbistan da aldı hocam. Aynen hocam. Aynen böyle bir şey kaldı. <laughs> Güzel güzel. Oğlum sadece Sırbistan şeyin ilişkisi gelişti Bizans İmparatorluğu. Benim niye de gelişmedi ya? Neyse bir saniye.
Oy bir saniye. Sonra ne olur hocam almış oraya. Oy birlikler birbirine giriyor lan. Aa, Gürcistan'da hocam savaştaymış. Bana saldırma lütfen. Hayır hocam bunun ilişkim iyiymiş. Bundan çok diğerlerine özen göstermekte yarar var. Şu İlhanlar da hocam ilişkimi iyi yapalım. Evet dostlar. Böyle bir örüntü kuralım hocam kendi kendimize. Bizans, Eretna, İlhan'la evet. Eretna'yla da hocam yapmakta yarar var. Bana saldıracağına hocam Eretna'nın şu an herhangi bir korkum yok. Hatta hocam hatta. Bir saniye olay var mı? Yok hocam. Dikkat ediyoruz dostlar çevremizde savaşan var mı diye arkalamak için. Arkalamak bir sanattır dostlar. Onu hemen ben peşin peşin söyleyeyim. Saldırmazlık paktını hocam güçlü kişiler hocam. Güçlü devletler yani daha doğrusu. İmza attım, hepsi imzaladı. Şu an hocam rahatız. İlişki geçtirmedi. Gerek yok. Gerek yok dostlar. Birkaç tuş yerine bir tuşla hocam işi çözdük diyebiliriz. Evet. Evet bu arada hocam Gürcistan hocam bayağı takıldı ha. Valla oğlum bu şehitler ne? Al hocam zaten iki şey fark var. Eretna 39, Gürcistan 41 dünyada 41. yani. Yani hocam şu asimilimizi de yapalım dostlar. Güzel. Hadi bakalım. Oğlum Bizans niye ordularını burada bekletiyor diye diyecektim ki demeden hocam gösterdi hocam, isminin hakkını verdi Bizans. Aynen hocam bitirir hocam bu arada bitirir. Aynen bitirir. İnşallah hocam böyle kemiğini falan bırakırsa biz yeriz. <laughs> Yok hocam ya vermiyor. Oğlum İzmir'de götür. Oğlum Bizans bu arada Anadolu hükmünü arttırıyor lan. Şuna bak oğlum. Bayağı büyüyor ha. Biz bunu bir şey yapmamız lazım. Türkler olarak, Müslüman olarak. Sakın ha bak Bizans. Zaten anlaşmamız var, bir şey yapamaz ya. Şu hocam şeyi de alacağım çünkü... Aynen ben ondan güçlüymüşüm lan. Niye dalmıyor? Bu burada kaldı ha bu arada. Şimdi arkalasak mı? Ama ordularını biraz bekletiyor ya. Hocam ben kaç ordu çekelim? Buradan 5000. Buradan 1000. Kaç oldu? <laughs> Kaç ordu oldu? Olur işte bir şeyler.
Tabii efendim.
Ama hocam iyi olmaz ya. Şimdi hocam yenilmek de var. Koskoca devlet yani. Kolay kolay yem değil. Kolay lokma değil. Biraz hocam yıpransın. Yıpransın. Bir 30 bin olsun hocam o şehitler. 30 bin olsun. Oldu mu? He. Bitirdik hocam işi. Güzel. Nice. Hocam Muhtemelen hocam arkadan ve her yerden saldırınca hocam olacak. Ya hocam ilişkimiz iyiymiş aga be. Gürcistan hocam eksi 25'miş. Değil mi? Aynen eksi 25. Ama eksi 5 yüksel tabii savaş ilan edince. Gürcistan'da hocam sıkışmıştır eminim. Evet dostlar şöyle bir hocam. Bu kısımları alırsak hocam. Şu an hocam Anadolu hakimiyeti Eretna'dan bize geçer dostlar. Onu hemen söyleyeyim.
Akıyoruz şu an dostlar. İyi akıyoruz. Oy oy. Şurada hocam bir şey kaldı. Onu hocam şöyle bir yapayım. Tamlayayım hocam. Hocam arkada ordularımız da kaldı. Napoli bana savaş mı etti oğlum? Ne ara ya? Aga ne ara? Bir de asker üçümü de almış biri çok kişiden. Oğlum bu çok yan devletten yanlış dedim. Bu çok fena lan. Tamam dostlar. Oğlum Napoli yapma. Napoli yapma. Hepsi alabilir miyiz? Yok hocam, alamazmışız. Güzel hocam. Evet, hakimiyet hocam bizde. Burada Osman hocam batı ilerledi. Fakat biz doğuya ilerledik hocam. Hadi hayırlısı diyoruz. Güzel hocam. Şu ana bakarsak hayırlı. Ordumuz hocam şöyle bir şey yapalım. Ya Hamit. Hamit kardeşim. Şeker arkadaşım benim canım. Ne yapıyorsun ya? Ya niye böyle bir arka attık şimdi? Ya teklif etsem kabul eder mi ya? Ederse büyük adam bu arada. Yok hocam, etmedi. Hocam biraz verelim hocam, aynen. Tamam hocam, o doysun bir. Soracağım yapacağımız inşallah hepsini alamaz. Yok hocam, almaz ya. Ben bile Ert'in hepsini alamadım. Aldı sandım lan bir ara. Hocam bayağı hazır. Napoli ile de hocam anlaşmış olduk. Anlaşmayı imzalamış olduk. Dostlar bitti değil. Ha, Kilikya onu da almış. Dostlar bitti değil. Biz Hamit'ten daha intikamımızı alacağız. Tabi dostlar like'larınızı, yorumlarınızı esirgemezsiniz hocam. Bitmez dostlar. Devam ederiz. Şu an hocam kanalıma abone olup like atarsınız. Cidden çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.